Arkadaşlar, menopoza girildiğinde ilk aylarda kadınlardan en çok duyduğumuz şey hemen aynanın karşısında sabahları bir bölgesel kilo alımından, genel kilo alımından bahsederler. Bunun nedeni ne? Öncelikle bunu bir tespit edebilirsek çözüm yollarını düşünebiliriz. Menopoza girildiği zaman östrojenin aşırı kaybı, yani üç yüz gibi değerlerden beşe ona inmesi sonucu bu hormonal kayıptan dolayı bölgesel yağlanma oluyor. Aslında kökenlerden bir tanesi şu: menopozla birlikte başlayan sıcak basmaları, uykusuzluk, yani uykusuzluğun getirdiği stres, bu sıcak basmalarının uykusuzluğun getirdiği kortizol artışı vücutta savaş kaç gibi bir sistemi başlatıyor. Yani sempatik sistem burada aktive olduğu zaman, savaş kaç sistemi aktive olduğu zaman vücudun kortizolü artıyor, uykusuzluk var. Yani şöyle düşünün, birisinin eline üç kilo, beş kilo bir yağ versek, böyle jöle şeklinde bir yağ, arkasından da bir aslan salsak, şu ağaca kaç desek, bu dört beş kilo yağı neresinde taşırsa daha hızlı bir şekilde o ağaca ulaşabilir. Elinde taşısa hız momentumu değişir, ayağında taşısa değişir ama karın bölgesine sarsa en hızlı koşabilir. O yüzden vücut stres durumunda bu yağları orta bölgelerde tutmak istiyor. Burada aslında bu kortizol artışının başlangıçlarından birisi sıcak basmaları olduğu için kortizolü düşürmek e, isteğimizi öncelikle sıcak basmasını kontrol ederek yapabilirsek eğer bölgesel yağlanmayı azaltabiliriz. Sıcak basmalarının nedeni burada östrojenin otuzun altına indiği durumlarda, burada birimleri bahsetmiyorum, pikogram mililitre östrojenin otuzun altına indiğinde sıcak basmaları başlıyor. Eğer bu değeri otuzun üzerine çıkartabilirsek, biraz fitoöstrojen grubu yiyecekler östrojenimsi etkiler yaparak sıcak basmalarından kurtarabilir ya da işte doğal östrojen takviyeleri otuzun üzerine hemen iki üç saat içerisinde kadını çıkartarak sıcak basmalarından kurtulabilirler ve bu şekilde kortizol baskınlığını azaltarak bölgesel yağlanma azalabilir. Menopozda kilo alımının bir diğer nedeni aslında bize doygunluk hissini veren hormon serotonin hormonudur. Yani yemekleri yedikten sonra böyle bir oh be doydum hissi serotonin hormonuyla gelir. Serotonin hormonunun yapılma mekanizmasında serotonini triptofan amino asitinden yapıyoruz. Triptofan amino asitini triptofan hidroksilaz enzimiyle beş hidroksitriptofana, beş H T P'de denir, bunu bilirsiniz. Sonra da serotonin oluşur. Buradaki triptofan hidroksilaz enzimi östrojen kontrolünde bir enzimdir. Eğer östrojen üç yüzden beşe ona inerse menopozda, o zaman bu enzim iyi çalışamaz ve triptofandan beş hidroksitriptofan, yani serotonin yolu çalışamaz. Serotonin yeterince oluşturamaz. Bu doygunluk hissi gelemez. O yüzden yedikçe ye-, yiyesi gelir kadının ve kalori alımı artarak kilo alımına gidecektir. Yeterince serotonin oluşturamadığımızdan dolayı o doygunluk hissi gelmeyip kalori alımımız arttığında ve menopozda sıcak basmayla birlikte uykusuzluk, kortizol artışı, oradan bölgesel yağlanma gibi bu durumlarda örneğin serotonin kısmını Belki beş hidroksitriptofan yani beş H T P takviyeleri alınarak bu telafi edilebilir ya da kaybolan östrojeni bir miktar yerine verebilirseniz ciltten doğal östrojen jelleriyle ya da bantlarıyla yeterince serotonin oluşturulabilip o doygunluk hissi daha öne çekilip kalori alımı azalabilir. Bu şekilde yağlanma azaltılabilir ve sıcak basmalarda yine fitoöstrojenlerle, bitkisel östrojenlerle ya da östrojen jel veya bantlarıyla kontrol edilerek sıcak basmalarına girilmesi engellenebilir. Uykular daha rahat olur, stres daha azalır ve bölgesel yağlanma bu şekilde azalacaktır. Arkadaşlar, menopozda kilo almanın aslında iki mekanizması var. Biri sıcak basmalarıyla tetiklenen kortizol artışı, diğeri de östrojensizlikten dolayı serotoninin yükseltilemeyişi ve doygunluk hissinin gelmeyip sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı, o doygunluk hissini yakalayabilmek için. Bu her iki durumu da ciltten östrojen jelleri kullanarak kontrol edebiliriz. Kadının bölgesel yağlanmasını, genel yağlanmasını azaltabiliriz.